Herkese merhaba arkadaşlar. 40 ila 50 bin TL arasında laptop tavsiye videosuna hoş geldiniz. Burada bahsettiğim gibi 40 ile 50 bin TL arasındaki en uygun, en alınabilir laptoplardan söz edeceğiz. O yüzden gördüğünüz gibi burada 4 tane model mevcut. Bunlar üzerinden ilerleyeceğiz. Burada Erazer'ın P60 modeli mevcut. i7 13620H, 16 GB, 1 TB SSD, RTX 4070, 15.6 inç Full HD bir gaming laptop. Burada da HP Victus'un yine RTX 4070 Ryzen 7 7840 HS, 16 GB RAM, 512 GB SSD'li 16.1 inç Full HD gaming laptop. Burada da 4070 mevcut. Ancak işlemci tarafında Ryzen 7 7435 HS, 12 GB RAM, 1 TB SSD, 15.6 gaming laptopumuz. Burada da alternatif olarak Game Garaj SLAYER2 3070 Titan ekran kartına sahip i7 12700H, 16 GB RAM, 1 TB SSD. Bahsettiğim gibi 3070 Titan 17.3 inç olduğunda belirtelim. Burada daha büyük bir ekran mevcut. Burada teknik verilerine gelecek olursak eğer, burada işlemci hızları mevcut. 3.6 GHz, 3.8 GHz, 3.1 GHz, 3.5 GHz. İşlemci çekirdek hızı 10 çekirdek, 8 çekirdek, 8 çekirdek, 14 çekirdek Game Garage'da belirtilmiş. İşlemci ön belleği 24 MB, 16, 16, Game Garage'da 24, RAM türü Erazer'da DDR4, HP'de DDR5, Lenovo'da DDR5, burada Game Garage tarafında DDR5, RAM frekansı tarafında 3200 MHz, HP Victus'ta 5600, Lenovo'da 4800, Game Garage tarafında da 4800 MHz bir RAM mevcut. Burada ekran yenileme hızı 144 Hz, burada da 144 Hz olması lazım. Lenovo'da 144 Hz, burada da 360 Hz bir ekran yenileme hızı var. Game Garage'ın en büyük belirgin farkı ekran tarafında. Çözünürlük 4 modelde Full HD, 4 modelde IPS. Burada pil güçleri 54 Watt, 70 Watt, 60 Watt, 90 Watt. Burada da öne çıkan Game Garage pil gücüyle. Pil hücre sayısı 4 modelinde 4 pil hücre sayısı mevcut. Burada Bluetooth versiyonları 5.1, 5.3, 5.2. Burada Game Garage'da belirtilmemiş. Ağırlık olarak 2 kilo 100 gram, 2 kilo 350 gram. HP'de, Lenovo'da belirtilmemiş. Game Garage'da 2 kilo 350 gram. Burada kalınlıkları 23.9 milim. Diğerlerinde belirtilmemiş. Ses sistemi Bang & Olufsen'ın bir ses sistemi mevcut. Kaliteli bir ses sistemi olduğunu altını çizelim. Diğerleri de belirtilmemiş. 4 modelde de PCI Gen 4 mevcut. Buradaki iki modelde 15.6 inç Lenovo ve Razer'da, HP Victus'ta 16.1, Game Garage'da 17.3 inç. 4 modelde Full HD. 4 modelde Nvidia'nın ekran kartını kullanıyor. 4 modelde de 8 GB bir ekran kartı hafızası mevcut. Burada 3 modelde 4070, Game Garage'da 3070 Titan mevcut. Buradaki işlemciler i7 13620H, 7840HS, 7435HS.
Burada da i7 12700H mevcut. 13. nesil bir işlemci. Buradaki belirtilmemiş. Burada 12. nesil bir işlemci mevcut Game Garaj tarafında. Buradaki 7435 HS Intel tarafında 12450 ile hemen hemen aynı performansta. Belki bu biraz daha öne çıkıyor olabilir performans farkıyla. İşlemci türleri, işletim sistemleri dördünde de işletim sistemiyle gelmiyor. Sizin kurmanız gerekiyor. RAM tarafında 16 GB burada Erazer'ın HP Victus 16, Lenovo 8, Game Garage'da 16 GB olarak belirtmiş. SSD'de de 1 TB SSD Erazer tarafında, HP Victus 512 GB, Lenovo LOQ 1 TB, Game Garage Slayer 1 TB olarak belirtmiş. Dilerseniz en ucuz satan sitelere geçiş yapalım. Erazer'ın 46.298 TL fiyatıyla 46.298 TL fiyatıyla hemen geçiş yapalım. Burada ürünün özelliklerine değinelim hemen. Burada daha ayrıntılı ürün özellikleri mevcut. Burada Intel Wi-Fi 6E teknolojisi kullanılmış. Burada güçlü bir işlemcisi var. 13620H. 4070 kullandığını zaten belirtmiştik. Burada detaylı teknik verileri mevcut. Yenileme hızı 144 Hz. Erazer'ın Full HD 15.6 inç sRGB %64. Burada kontrastı 800'e 1, parlaklık 250 nits, renk sayısı 16.7 milyon renk, 8 bit bir panele sahip. Tek bölge RGB arkadan aydınlatmalı bir klavye mevcut. Touchpad'i standart fonksiyon. Materyal, kasa plastik bir kasası mevcut laptopumuzun. Kasa rengi koyu gri. Burada 2 kilo 100 gram olduğundan bahsedilmiş. Bluetooth 5.1, Intel Wi-Fi 6E desteği mevcut. Bir tane USB 2, bir tane USB 3. Gen 1 tip A, 2 x USB 3.2 Gen 2 tip C, 1 x mini ekran 1.4 bağlantı noktası display, 1 x HDMI HDCP ile demiş, 1 x ses kompo. Burada da güç adaptörü bağlantısı olduğunu belirtiliyor. Burada da bellek kartı, micro SD kart giriş olduğunu bahsedilmiş. 180 Watt güç adaptörü mevcut. Bataryası 54 Watt 4 hücreli Li polimer bir batarya. Kamerası 720p mikrofon ile. Hoparlörü Sound Blaster'ın Cinema 6 ses özelliğine sahip iki hoparlörü mevcut. Ses kartı da Sound Blaster'ın. Burada 1 TB M.2 SSD mevcut. 2 x M.2 yuvası bir tanesi dolu. Yani bir tane daha M.2 SSD yuvası var. Burada da 2 x PCI 1 x Gen 4 artı 1 x Gen 3 1 x Gen 4'te dolu olduğundan bahsedilmiş. Burada 3200 MHz biraz frekansı düşük bir RAM tercih edilmiş. DDR4 teknoloji olarak da biraz düşük tercih edilmiş. Tabii ki bunlar fiyatı düşürmek anlamında yapılan hamleler. Burada iki kanal, iki kanal dolu demiş RAM tarafında. 64'e kadar da RAM kapasitesini yükseltebiliyoruz. Burada önemli olan ekran kartımızın watt değeri, 100 watt bir ekran kartımız mevcut. Burada frekans 1980 MHz bir ekran kartının frekansı. 8 GB GDDR6X VRAM'imiz var. 4070 olduğunu belirttik. Burada da işlemcimiz belirtilmiş. 4.9 GHz boost. Burada da çekirdek sayısı toplam thread 16, 24 MB Intel bir ön belleği mevcut. Evet, buradaki modelimiz de bu şekilde.
Bir sonraki modele geçiş yapalım dilerseniz. Evet, Lenovo'muz da 49.000 TL fiyatıyla. Bunun tabi bu modelin RAM'i biraz daha düşük. Neon 1 satıyor bu ürünü. Lenovo'da 115 artı 25 Watt bir ekran kartı güç değeri olduğunu söyleyelim. Evet, burada ağırlığı, parmak izi okuyucusu olmadığını söz ediliyor. Zaten az önce okuduğumuz teknik verilerin hemen hemen aynısı, farklı bir durum söz konusu değil. Burada da 53.000 TL'den 49.000 TL'ye düştüğünden bahsedilmiş. Fotoğraflarına gelecek olursak ürünümüzün kaliteli, güç tuşu orta tarafta konumlandırılmış Lenovo'da. Kaliteli bir marka olduğundan söz edelim. Zaten Lenovo bilindik bir marka. O konuda bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Görünüş olarak da şık, sade, güzel bir ürün olduğunu belirtelim. Tabii ki sizin takdirinize kalmış. Burada işlemci bir tık daha diğer modellere nazaran düşük. Bir sonraki modelimize de geçiş yapacak olursak eğer, burada tabii ki 50.000 TL'ye kadar demiştik ancak bu modelde gözümüze çarptı HP Victus'un 115 Watt bir ekran kartı güç değerine sahip. Burada da satıcısına gitmeden teknik verilerine bir daha göz atalım. Burada işlemci hızı 3.8 GHz, 8 çekirdek, işlemci ön belleği 16 MB, RAM türü DDR5, 5600 MHz, RAM frekansı gayet iyi. IPS bir panel olduğundan söz ettik. Pil gücü 70 Watt ortalama, Game Garage'ın biraz altında. Pil hücre sayısı 4, bunu söylemiştik. Bluetooth versiyonu 5.3, bu ağırlığı 2 kilo 350 gram. Ses sistemi çok kaliteli bir ses sistemi marka anlamında. PCI Gen 4 kullanılmış, PCI 4 desteği olduğunu söyledik. 16.1 inç. Burada da aynı veriler tekrar edilmiş. 8 GB bir ekran kartı hafızasından. Fiyat grafiğine gidecek olursak yatay bir grafiği var. Düşüşlü çıkışlı. 49.000 liradan 58'e çıkmış. Sonra 51'e düşmüş. Şu an tekrar 52.000. Yani bunda 4 gün önce 50.000 TL'ymiş. Bir fiyat artışı mevcut son günlerde. Bir sonraki modelimize, son modelimize de geçiş yapalım. Evet, burada da en uygun satan site Neon 1 olarak gözüküyor. Garaj Online olarak görüyoruz. 42.887 TL fiyatıyla. Burada teknik özelliklerine gelecek olursak 17.3 inç 2 kilo 350 gram ağırlığında, işlemci çekirdek sayısı 14 olarak belirtilmiş. İşlemci ön belleği 24 MB, Full HD 90 Watt bir pil gücü, 16 RAM, TB SSD. Bunları zaten sıralamıştık. Bir daha sıralamaya gerek yok. Şimdi buradaki temel fark şu. Neon 1'de buradaki satıcı Garaj Online, güvenilir bir satıcı. Şimdi kendi sitesine baktığımızda bu ürün, şimdi hatta buraya da isterseniz bir geçiş yapalım satıcısına.
42.887 lirada satış yapılıyor. 50.423 TL'den düşmüş. Şimdi burada 4060 model koymak yerine 3070 Titan tercih ettik. 3070 Titan 4060'dan daha kaliteli, daha performanslı bir kart. Şimdi burada oyuncu dizüstü bilgisayar artı çanta. Muhtemelen yanında hediye olarak gönderiliyor. Şimdi burada Game Garage'ın kendi sitesine geçiş yapalım. Şimdi buradaki temel farkı göstereceğim. Burada 49.199 TL'lik bir fiyat ile satılıyor. Aynı özellikler. Sadece burada 5600 MHz bir RAM tercih edilmiş. Buradaki Neon 1'deki satıcıda 4800 MHz 16 GB. Burada 32 tabii ki de tercih edilmiş. Ancak bunlar değiştirilebiliyor ama arada bayağı bir fiyat farkı var. Bunları siz de alıp veya aldığınız satıcı ile iletişime geçip, çünkü garantili bir ürün, ürünün kasasını açma gibi bir yetkiniz yok. Garantiden çıkıyor ürün. Onu belirtelim. Yani burada kendiniz alsanız çok daha uyguna geliyor. Burada arada 49.000 lira, 42.887 lira. Tabii ki sizin takdirinize kalmış. Ancak gerçekten fiyat performans bir ürün olduğunu belirtelim. Çünkü ekran paneli çok kaliteli. Teknik verilerine dayanarak söylüyorum. Kullandığım bir ürün değil. Çünkü %100 sRGB bir model, 17.3 inç IPS bir panel kullanılmış ve yenileme hızı 360 Hz. Diğer modellerde 144 Hz olarak belirtmiştik. Burada da sRGB'nin önemine değinecek olursak, cihazlarda kullanılan bir renk uzayı standartı. %100 sRGB desteği monitörün bu renk gamını %100 doğru bir şekilde görüntüleyebildiği anlamına gelir. Yani eğer teknik verileri bu şekilde ise, gerçek anlamda da bu şekilde ise gerçekten kaliteli bir iş çıkarıldığını söyleyelim ve videomuzun sonuna geçiş yapalım dilerseniz. Bu 4 model arasında biz kaldık. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Videoda yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.